Birlikte bir abdest alma şeklini yapalım. Abdest alacak kimse mümkün mertebe kıbleye karşı üzerine su sıçramaması için biraz yüksekçe bir yerde abdestini almalı. Kollarını dediğimiz gibi dirsekten yukarıya sıyırmalı. Şimdi bu yeni frenk gömlekleri sıyrılmıyor yukarıdakiler. Kumaştan istifade etmeleri için yahut bir yerde moda olduğu için dar yapıyorlar. Yukarıya kadar sıyrılmıyor. Öyleyse bunun genişi tercih edilmeli, rahatla yukarıya kadar sıyrılmalı. Ecdat daima geniş şeyi sevmiş, geniş şeyi kullanmış. Allah rahmet eylesin. Hepinizin babası, benim de babam, cübbe kolu gibiydi gömleklerinin kolu. Gömleğinin üstündeki mintanı yukarıya sıvırır, sıyırır. O iç gömleğinin kolunu da tekrar üstüne katlar. Bir de şöyle kıvırır kıvırır yumruk yapar, arasına sokar, o şekilde alırdı. Ve gönülleri çok ferahtı. Geniş kapta su içer, geniş yerde oturur. Kalpleri kaplıca havuzu gibiydi. Bizimki gibi ceviz gibi değil. Her şeye tahammülleri sonsuzdu. Biz neredeyse kendi gölgemizden kavga edeceğiz. Daraldıkça daraldık. Öyleyse genişlemenin maddi manevi böyle çareleri araştırılmalı. Huzurun teminine gayret edilmeli.